Merhabalar. Burada çiçeklenmenin başladığı bir maviyemiş bitkisini görmekteyiz. Nitekim sürgünlerin uç kısımlarına doğru gördüğünüz gibi çiçek gözlerinin uyanması ve sürmesi sonrasında küme halinde çiçekler meydana gelmiş ve bir çiçek kümesinde birden fazla açılmış veya açılmakta olan veya birçok açılmamış çiçeğin olması çiçeklenmenin belirli bir periyot içerisinde gerçekleştiğini göstermektedir. Çiçekler kapalı iken eksi iki, eksi üç dereceye kadar dayanabilmektedir. Ancak açıldıklarında yine eksi bir, eksi ikiye kadar dayanıklılık söz konusu iken meyveye dönüşme aşamasından sonra bu sıcakların dayanamayacağı bilinmelidir. Maviyemiş çok sürgün verip aşırı çiçeklenme eğiliminde olan bir meyve türüdür ve bu çiçeklerin tozlanma döllenmesinde bal arıları veya bombus arıları etkin bir şekilde işlem görebilmektedir. Nitekim burada bombus arısının çiçekleri ziyaret etmesi sırasında çiçeğe konduktan sonra çıkardığı ses ve titreşim vasıtasıyla çiçeğin içerisindeki polen tanelerinin etrafa yayılması, bir kısmının üzerine yapışması, bir kısmının ise bazı polenlerin tozlanma e, yapmak üzere stigma üzerine konması böylece sağlanmaktadır. Maviyemiş çiçeği ters dönmüş semaver şeklindedir. Yani yukarıdan aşağıya doğru bir görüntüsü vardır. Uca doğru kapalı bir görüntüsü mevcuttur. Yani taç yapraklar çiçeğin uç kısmına doğru kapanmaktadır. Bu açıdan mavi yemişte bal arıları çiçeğin içerisindeki polenleri dökmeye çok meyilli değildir. Daha çok bombus arılarının kullanılması, tabii ki bal arıları da tozlanma ve döllenme bakımından önem arz etmekte. Hatta bazı bal arıları çiçeğin iç kısmına doğru zor da olsa giriş yaparak nektara ulaşmakta ve böylece bu esnada da tozlanmayı gerçekleştirebilmektedir. Ancak mavi yemişlerde bombus arıları, büyük arılar, iri arılar tozlanma ve döllenmede çok daha etkindir. Bilhassa seralarda veya kapalı örtü altında yapılan maviyemiş yetiştiriciliğinde, saksıda yapılan maviyemiş yetiştiriciliğinde, korumalı alanlarda bal arılarının dışarıdan bahçeye gelişinin engellendiği, kuşlara karşı ağ çekilmiş alanlarda soliter dediğimiz yalnız yaşayan e, iri arıların veya bombus arıların satın alınarak petek halinde, koloni halinde bahçeye getirip konulması gerekiyor. Çiçeklenme başlangıcında arı kovanları, bombus veya bal arısı kovanları bahçeye yerleştirilmelidir. on dekar için iki tane bal arısı kovanı tavsiye edilmektedir. Tabii koloni olarak iyi olmasında, yüksek olmasında yarar var. Kelebeklerin de çiçeklere geldiğini görüyoruz. Tabii kelebeklerde uzun ağız yapıları sayesinde nektar halkasına kolaylıkla ulaşabilmektedirler ve burada taç yapraklara dökülmüş çiçeği de görüyorsunuz. Meyve bağlama, meyve tutumu gerçekleşmiş. Normal açık olan çiçeklerde kelebekler nektar halkasına ulaşarak hemen çanak yaprakların bulunduğu yere yakındır nektar halkası çiçekte. Bu nektara ulaşmak üzere beslenme yapıyor. Tabii kelebeklerin tozlanmaya ne kadar katkı sağladığı çok da bilinmiyor. Fazla etkin değiller. Tozlanma ve döllenmede bal arısı veya bombus arılarının mutlaka kullanılması gerekiyor. Kelebeklerin de bu çiçekleri ziyaret etmesi, tabii çiçeklerde antiseptik, antiseptik bazı maddeler bulunmaktadır. Beyaz olan bu çeşitte beyaz olan taç yapraklar döküldükten sonra bir kısmı meyve üzerinde kalabilmektedir. Tabii bunlar rüzgarla vesaireyle yine yere dökülmekte ama normalde bombus arısı veya bal arısının bulunduğu bahçelerde taç yapraklar komple çanak halkasından ayrılmakta ve beyaz bir şekilde yere döküldüklerinde yoğun bir taç yaprak döküntüsü yerlerde görmek mümkün. Maviyemişin çiçekleri de çok değerli. Bütün meyvesi, yaprakları, sürgünleri, hatta köklerinde olduğu gibi. Ancak çiçekler meyveye dönüşeceği için bazen sürgün uçlarına doğru çok çiçek oluşmuşsa bu çiçeklerin bir kısmının alınması, yani yaprak ve çiçek dengesinin kurulması meyve kalitesi bakımından önem arz etmektedir. Uzun soluklu kelebeklerde beslenmenin nektar vasıtasıyla olduğunu görüyoruz. Çekim yapılmış güzel, cezbedici böcekleri kendine çekme özelliğine sahip olan maviyemiş çiçekleri burada gözüküyor. Evet, çiçeklenme sonrası gördüğünüz gibi meyve tutumu gerçekleşmiş ve meyve salkımlarında iri, küçük gelişme durumuna göre farklı irilikte meyveler bulunmaktadır.